Herkese merhabalar. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Korkmaz, yirmi dört parça porselen, kare yemek takımı, iki bin yüz lira. Tulü, porselen yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, bin dokuz yüz seksen lira. Güral, porselen altı kişilik, yirmi dört parça kare yemek takımı, bin dokuz yüz seksen lira. Kolay, ütülenir çift kişilik, nevresim takımı, iki yüz yetmiş sekiz lira. Seremel, üç adet dört kat akrilik iplik tanesi, kırk bir lira. Kadınlar için rahat örgü, kış bere atkı seti yüz on beş lira. Elektrikli, pilav makinesi, iki yıl garantili, altı yüz altmış altı lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Paslanmaz, çelik yalıtımlı, öğle yemeği kutusu, iki yüz yirmi iki lira. bir adet, katlanabilir büyük, kapasiteli seyahat çantası, elli beş lira. dört adet, yumuşak hızlı kuruyan, çizgili havlular toplamı yüz elli lira. Erkekler ve kadınlar için, şık akıllı saat, yüz yetmiş sekiz lira. Bitki, çiçek tutucu, sakız standı, iki yüz altmış dokuz lira. altı parça, siyah banyo seti, iki yüz otuz beş lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bayan, düz renk yüksek bel tayt, seksen lira. Bayan, delikli spor ayakkabı yetmiş lira. Altılı, çay kahve fincanı ve tabak seti, altı yüz on lira. Bayan, yuvarlak yaka kısa kollu, pijama takımı, iki yüz yedi lira. Dolgulu, yatak yorganı, yüz yetmiş beş lira. Modern, küçük daire yuvarlak masa, iki yüz otuz lira. üç kapaklı, çekmeceli ayakkabı dolabı, yedi yüz on dört lira. Yumuşak, mercan polar battaniye, iki yüz on lira. Şeffaf, kapaklı üç katlı makyaj, saklama organizatörü, yüz yirmi dokuz lira. Emaye, döküm tencere, üç yüz kırk iki lira. on yedi parça, porselen cezve fincan seti, sekiz yüz doksan dokuz lira. Çift kişilik aşk baskılı yumuşak, rahat nevresim kılıfı, üç yüz otuz lira. Ön, yıkanmış kapitone yatak örtüsü, sekiz yüz elli altı lira. sekiz parça, arçelik örgü ipliği toplamı, üç yüz on dokuz lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Emsan, saklama kutusu seti, iki yüz elli lira. altı parça, altı kişilik porselen çay tabak takımı, yüz altmış beş lira.
İkili un ve bakliyat kabı dört virgül beş litre kapasiteli saklama kabı seti, yüz doksan lira. Mikrofiber el yüz havlusu, yüz yirmi sekiz lira. on iki parça, çay bardağı takımı seti, iki yüz lira. Üstten, saplı ve kapaklı bayan şık çanta, üç yüz yetmiş bir lira. Karaca, indüksiyon tabanlı, çelik tencere on sekiz santim boyutunda, iki yüz altmış beş lira. Paşabahçe, altılı servis tabağı, yüz elli lira. on iki parça çay seti, yüz kırk dokuz lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Katlanabilir, yatak altı depolama çantası, yüz otuz lira. Dörtlü, dikdörtgen deterjan saklama kabı seti, seksen lira. on iki adet, yaldızlı Nova meşrubat su bardağı, yüz elli lira. Dikdörtgen, masa örtüsü silinebilir fiyatı, yüz on beş lira. Bambu, üç yüz altmış derece dönen servis sunum tabağı, iki yüz lira. Lav, Vera altılı su bardağı, yüz beş lira. Ahşap saplı wok tava takımı, iki yüz on lira. Altılı, porselen dikdörtgen salata tabağı, yüz yirmi lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. on yedi adet, gıda saklama kabı seti, yüz on beş lira. Mutfak ve yemek baharat kutusu seti, yüz on beş lira. on iki parça, çay seti porselen tabaklı cam bardaklı, iki yüz doksan dokuz lira. yirmi dört parça, altı kişilik seramik yemek takımı, bin yirmi dört lira. altı parça, plastik banyo seti, üç yüz doksan dokuz lira. Standlı, porselen baharat takımı, iki yüz doksan dokuz lira. Sızdırmaz, saklama kabı seti tanesi, doksan lira. bir buçuk litre kapasiteli siyah renkte sürahi, doksan lira. Kadın fermuarlı desenli bez çanta, dört yüz otuz lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Yuvarlak seramik yemek tabağı, üç yüz elli dokuz lira. Emaye çaydanlık, dört yüz doksan beş lira. elli inç H D Android T V, dokuz bin iki yüz doksan dokuz lira. Tezgah üstü bulaşık paspas, altmış beş lira. Altılı etiketli, erzak saklama kabı tanesi, doksan lira. dört kapılı çok amaçlı mutfak dolabı, bin dört yüz doksan dokuz lira. iki bölmeli, paslanmaz çelik tencere, üç yüz elli lira. on sekiz parça altı kişilik yemek takımı, sekiz yüz yetmiş lira. Altılı su meşrubat bardağı, yüz elli lira. Çok amaçlı kapaklı düzenleyici hurç, iki yüz otuz lira. Kışlık, külotlu çorap tayt, yüz kırk lira.
Cam kesme tahtası, yüz elli lira. Berlin, üçlü güveç çelik tencere seti, beş yüz seksen dokuz lira. Zeytin dalı, sekiz kişilik yirmi bir parça kahvaltı takımı, dokuz yüz elli lira. Tek katlı askılı mutfak rafı, yüz otuz lira. beş katlı ayakkabılık, iki yüz on lira. altı kişilik kahve fincan takımı, iki yüz altmış beş lira. on altı santim yirmi santim, yirmi dört santim boyutlarında, teflon tava seti, iki yüz otuz beş lira. Ütü masası, dört yüz doksan beş lira. Standlı on ikili baharatlık takımı, iki yüz lira. on üç parça bambu kapaklı, cam kahvaltılık, iki yüz altmış sekiz lira fiyatı. Paspas, kaymaz ev duş banyo paspasları, yüz on lira. üç parça kızartma, tava seti yirmi yirmi iki yirmi sekiz santim, boyutlarında, iki yüz seksen beş lira. altı adet, Kütahya porselen on üç santim boyutunda yıldızlı kase, üç yüz elli lira. Duvara, asılı banyo mutfak doku kutusu, altmış beş lira. Karaca, altı kişilik kahve fincan takımı, iki yüz yirmi beş lira. on iki parça, altı kişilik kahve fincan seti, yüz altmış beş lira. İkili, granit tencere tava seti, iki yüz doksan dokuz lira. Mutfak seti çöp kovası, yüz altmış beş lira. Çay, kahve sunum tepsisi, yüz elli lira. Dörtlü cam, kapaklı melamin tepsili kahvaltılık seti, yüz elli lira. Beşli çizgili çorap, altmış lira. Dört bölmeli, bayan omuz çantası, üç yüz doksan lira. Emaye barkaç, yoğurt tenceresi yirmi santim boyutunda, üç yüz on beş lira. yirmi dört parça, altı kişilik yemek takımı, beş yüz doksan dokuz lira. on sekiz parça altı kişilik yemek takım, sekiz yüz elli lira. Bayan tüylü tokası tanesi, on lira. Çok katmanlı üst üste şeker tabağı, iki yüz altmış beş lira. Pamuklu nevresim takımı, üç yüz elli lira. Bayan, rahat ve nefes alabilen sütyen, iki yüz altmış beş lira. Kapaklı kare şekerlik saklama kavanozu, yüz yirmi lira fiyatı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.